Oğlum istesin, ben ona her şeyi alırım. Bu da çok güzel. Bak şunlar da çok güzel. Bir de onlara bak. Bunu mu alalım? Parasına bakma hey. Yaylana yaylana yat. Senden kıymetli mi? Biricik oğlum. <laughs> Bu çok büyük değil mi? Anne ben bunu beğendim de anne hemen sana alır he. Vallahi sen öyle diyorsan öyledir. Erkek çocuk işte. Beğenecek, rahat yatacak. Anne yanına bu koltuğu da alabilir miyiz? Tamam onu da alalım, o koltuğu da alalım he. Anne o zaman bu yatağı alabilir miyiz? Başkasına da bir bakalım. Ne kadar pahalıdır şimdi bu. Anne ya da bunu alalım mı? Kız koca yatak senin neyine? Üf, ona yok buna yok. Sen kocaman yatakla ne öreceksin? Evlendikten sonra kocaman yatağı al. Şu arkada bir tane var, ben gördüm. Hangisini gördün acaba? Çok merak ediyorum. Bu çok güzel. Bak tam senlik he. Çok rahat he. Ay yemin ediyorum hayırsız evlat oldum ya. Evlen de kocan sana alsın. Ay yeter. Bir şey de beğendiremiyor, şuna bak hele. Anne beni çöpte mi buldunuz acaba? Anne Cansu'ya da bu koltuğu al. Kız abim bir şey diyor, bir şey buldum. Bak bak koş koş. Bunu al. Allah canını almayayım. <laughs> Ama o doğru işitim. <laughs>